Vallahi ben kendime göre, yani benim şeyime göre. Daha evvelki de zaten aynı hükümet tarafından şey yapılmıştı. Evet. Lüzumsuz bir işlem. Yani tasvip etmiyorum. Öyle şeyleri tasvip etmiyorum. Çünkü bağımsız olması lazım. Bir Merkez Bankası'nın bağımsız olması gerekiyor. Bir herhangi bir hükümete veya şeye olmaması.
Şimdi yani Türkiye zaten dolar olmuş 8,5, euro olmuş 10 lira. Yani tabii 5 sene önce geldi Berat Albayrak. Mesela yani dolar 4.57 iken euro da 5 liraydı sanırım. Sonra oldu 10 lira. Yani şimdi gurbetçiler, ya biz zaten garibanız. Garibanın alınan gariban anlar. Yani ülke ya zor durumda ve dün de hiç açıklama yapılmadı.
Şöyle, ülke ekonomisi açısından hayırlısı olan olsun. Fakat daha önceki başkanın, yani şu an istifa eden başkanın daha önce de Tayyip Bey tarafından getirildiğini biliyoruz. Acil olarak, hatta yardımcısıydı. Demek ki belli doğrultularda başaramadığına inandığı için değiştirildi. Bunda da bir hayır vardır diye düşünüyorum.
Demek ki görevini yerine getirememiş ki alınmış. Bunda bir şey yok yani. Yani şimdi sen görevini yerine getiremiyorsan koskoca banka şeyi beklemez, kişiyi beklemez. Kişiler geçicidir, kurumlar kalıcıdır. Yani bu çok büyütülmemeli.
O herkesin bildiği bir şey yani, bir kişi değil. Herkes ne olduğunu biliyor, nereden geldiğini, nasıl olduğunu biliyor. O kadar ben diyorum. Herkes düşüncesine serbesttir.
Onu benim bir şey söylememe gerek yok ki. Baştaki Cumhurbaşkanı'nın işi, görevi. Kendisine göre, kafasına göre almıştır.
Bir diğeri de
Doğrusunu ben bilemem. Cumhurbaşkanımız almıştır yani.
Ondan hiç haberim yok. Hiç haberim. Ondan ben bir bilgi veremem size.
Yani malum pandemi süreci, herkes, yani bütün ülke sıkıntıda. Merkez Bankası'nın dan ziyade hani artık ekonomi yüzünden hani dış güçlerle baş edemediğimizi düşünüyorum.
Valla görevden aldı, Merkez Bankası iyi oluyor bazılarının görevden alınması. Yani kimse usulünce yerince işlemlerde bulunmuyor. Herkes kendi menfaatini düşünüyor şu şekilde. Garibanı düşünen yok, esnafı düşünen yok. Tamam, ben koyu bir AK Partili olaraktan ama bayağı bir soğumaya başladım artık bu iktidardan. Neden dersen şu ekonomi.
Vallahi ben çoktan beri haber izlemiyorum. Onu hiç izlemedim. Şimdi Bilmiyorum ki yani nasıl diyeyim ki yani. Gidişat kötüdür. Ekonomik çıkmış. Dolar almış başını gidiyor. Altın fırlamış. Yani nasıl diyelim? Her şey bile modernleştirmişler ama nasıl bir modernleşme? Bir kapitalizm modernleşmesidir yani. Bir demokratik modernleşme yoktur yani.
Ne diyeyim? O öyle konularda ben hem fikir oluyorum. Hani netice bakımından bir de hani insan bazı konularda tedarikli olması lazım, biliyor musun? Hani olmasa arkanda kimler var, kimler yok, kim ne oldu, ne olmadı hiç belirsiz olur, anlatabiliyor muyum? Hani biraz da tedarikli olmak şart öyle konularda.
Abi valla ekonomi kötü filan diyor bazı insanlar sosyal medyada ama ben ekonominin kötü olduğunu düşünmüyorum. Biraz döviz yükselmiş olabilir ama bence devletimiz dövizi çok güzel bir şekilde aşağıya indirebilir. Berat Albayrak'ın istifa olayı da biraz muallada bir olay oldu. Çünkü Twitter'ı filan kapandı filan. O olayları ben düzelir diye düşünüyorum. Yeni Merkez Bankası Başkanı'nı tam bilmiyorum ama Murat Uysal'ın istifa ettiğini duydum geçen gün. 2-3 gün oluyor herhalde.
Yani ben o konularda fazla bilgim yok. Bir şey diyemem o konularda ben de. Onunla alakası olduğunu düşünmüyorum ben. Çünkü şu şekilde anlatayım. Biraz devletsel bir konular. <laughs>